Minecraft ama Ender Dragon'u yeniyoruz. Şimdi gitti. Gitti lan. Aa! Evet. Buraya geldim. Amacımız elmas bulmak. Neyse, çıktım iyi ki. O nasıl bir tavşanlarmış. Ne kadar tat. Aradan 50 dakika falan geçti işte. Ve neyse, ben kazmaya devam edeyim. Allah! Bu da ne? Ne yazıyor burada? İzleyiciler abone olup like atırsa ende ışınlanacaksın. Arkadaşlar abone olup like atın. Abone olup like atın. Hadi ende ışınlanalım. Aa! Bu da ne? Geldim lan Nether'a. Ender ejderhası da burada. Hazırlanmışım be ya. Lan ne oluyor? Birinci stop. Bu da. Tamamdır. Oyun bitti. Bay bay. Yes. Bitti be.